Geçen bölümde.
Gel istersen ben bir kırmızı daha toplayayım hocam. Ne kadar kırmızım var şu an? yirmi sekiz. Tamam. Şöyle bir otuz iki tane daha topladık mı bir e, matkap daha yapabiliriz. Ama sana dedim ya, buraya ev yaparsan hemen patlatırlar hocam. Oo. Dur hocam. Şu lazım olur. Ya bu tekeleri ben zaten sevmiyorum ya. Boş ver. Gelin arkadaşlar, doğuma doğru ilerleyelim. Hocam bu ne kadar lazımdı? otuz küsür mü lazımdı? Herhalde öyle bir şeydi değil mi? Tamam. Ben biri var orada. Bana ateş etme hayvan. Lan vuramadım ki bir tane hiç. Aha vallahi vurdu bana. Aha bir tane daha vurdu vallahi. Hocam vallahi bir şey görmüyorum. Gebereceğim. Hissediyorum. Aa vallahi öldürdü. Hmm. Aslında dur ha. Ben ne yapacağım biliyorum hocam. Tamam tamam biliyorum biliyorum biliyorum. Şuradan yukarıya bir yere bir şey yapsam, merdiven yapsam. Şunu ben bir odunum var. Tamam güzel. Şöyle ben bir duvarları bir öreyim. Şunu alalım. Hocam şu pencereli bir tane yapalım ya. Ha.
Hello. А, понятно.
Hello.
Uh, you are Poland.
Uh, no mate, I'm not Poland. I'm uh, Turkish.
In this uh, mountain, two, two guys have two guys. <laughs> Guys have uh, rifle, rifle.
Oh, they have a rifle. Okay.
You can play.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yine bir Hurtworld'un bölümüne kaldığımız yerden devam edelim. Ee, abi evet, geçen savaş yap... Oo, ne olmuş lan bunlara? Ya oha! Oha! Hocam bunlarda ne yazıyor? Eren T R Xbas. Arkadaşlar bunlar geçenki ekibimiz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Baktım Xbas baktım. Oha bu sizin mi ya? Yapma ya. Hay maşallah maşallah. Ya ne çabuk kurdunuz bu binayı böyle. Hocam herhalde siz yaptınız bu binayı değil mi? Garajı da var. Güzel. Eyvallah Erencim. Eyvallah Xbas.
Allah Allah. Bura benim şey değil mi ya? Buraya nasıl koymuşlar bunlar? Yoksa cızgı mı var? Ha, cızgı varmış bak. Tamam tamam. Evet. Ha, bir de bizim matkapımız vardı değil mi? Şu matkabı da bir boşaltalım ya. Hocam ha, şurada matkapımız var. Oo bak ne güzel doldurmuş hocam. Evet arkadaşlar, geçenki bölümde gördüğünüz gibi bu ok pek işe yaramadı. Silah yapmamız lazım arkadaşlar, silah. Şu masaya hemen bir koşayım da ne lazım ona göre bir silah yapalım bu bölüm. Ondan geri daha şeye gideceğiz. Ee, Kızılçöl'e gitmemiz lazım. Efendime söyleyeyim, karlı bölgeye gitmemiz lazım. İş çok. Hocam şu silahlara bakalım. Weapons. Ee, hocam şundan istiyorum. Action Bolt. Aslında bunu yapabiliriz. Peltimiz var. Şu da eriyor şu an. Tamam. Hatta erimişi yok mu onun? Erimiş de var hocam. Dur. Gel şu silahı bir yapalım biz. Tamam. Ee, bir de mermi lazım değil mi bunun için? Ammo. Şöyle hepsini yap hocam. Ha şöyle ya. Hmm. Silahı da yaptık. Aslında öteki silahlardan mı baksaydım ya? Yapmış ki hepsini yapalım değil mi? Yapabildiğimiz kadar. Weapons. Pistol. Hocam pistol pek gerekmez bence. Ha bak bak. Yeşil lazım hocam. Mavi. Tamam. O zaman arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? Gel şeye doğru gidelim. Ee, yeşile doğru gidelim bence. Şimdi oraya bir ev yapacağız, tamam mı? Bunun şeyi var değil mi? Yük hakkı. Hocam onu görmüş. Ha tamam. Ha şuraya ben biraz malzeme doldurayım. Tamam abi. Şimdi şuraya bir dolduralım. Totem dolduralım. Taşlarımızı dolduralım. Odunlarımızı dolduralım. Ve bence bu kadar iyi yeter. Benzini nasıl hocam? Bunun benzini yok değil mi? Biraz da benzin yapalım. Hı. Şöyle hocam bence bu kadar yeter benzin değil mi? Haydi o zaman çıkalım bence.
Hadi bakalım. Şuradan gidiyorduk herhalde. Şu doğumun az ilerisinden sola dönüyorduk. Değil mi? Evet, sola dönüyorduk oradan doğru. Evet, bu... Ana birisi var. Abo. İki kişi varmış. Şey yapamadılar. Tam da diyecektim bir loot yapayım mı diye de ama. Hocam orada da mı var birisi? Yok değil. Hocam şurada var birisi bak. Biri orada dövüşüyor. Hayvanlarla dövüşüyor galiba. Eee... Bura değildi ya. Bura gittin miydi? Şeye varıyordun herhalde ya. Nereye varıyordun buraya gittin miydi? Ee, karlı bölgeye varıyorduk herhalde ya. Evet. Ha, burayı geçmemiz lazım. Ondan geri sola dönmemiz lazım. Tememdir bu iş. Temem. Ana yapma lan. Lan bu salak donuyor. Ya dur. Dur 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 dur. Bu iş olmadı hocam. Güneşin gelmesini bekleyelim biz. Güneş nerede? Oo, ayda yarıda. Neyse hocam, olmazsa ben biraz şöyle etrafı gezeyim. Ha, güneş geliyor herhalde. Tamam, ben gel gideyim hocam. Tamam, ben geri gideyim. Ya bizimki yine donmaya başladı ya. Öyle saçmalık mı olur ya? Ana. Neyse şansımı deneyeyim ya. Oraya varasıya kadar zaten güneş iyicene doğar. Canım hakikaten loot yapmak istiyor ama güvenemiyorum hocam ya. Şu ilk önce şu evi bir dikelim oraya. Daha yeşil e, taş kırmamız lazım, toplamamız lazım. Hocam bu sefer var ya, ilk hedeflerim var ya, ilk hedeflerim e, o silahları yapmak. Silahların hepsini yapacağım. Ondan geri yola çıkacağım. Yani oklan bu iş olmayacak hocam, olmuyor işte. Hocam benzin alemde bir benzine baksam mı ki? Yetecek mi yetmeyecek mi? yüz küsürü doksana inmiş tam. Bence yeter ya. Fazla uzakta değil zaten Kızılçöl. Aa dur dur dur. Burada şey vardı değil mi? Ee, radyasyonlu bölge vardı burada ya. Doğru, unuttum bak onu. Böyle hemen kenarından kaymamız lazım. Aa, karlı bölge oraymış ya lan. Yakınmış aslında ya. Fazla uzakta değilmiş o. otuz saniye, on altı saniye. Hadi lan. Lan yürü lan. Haydi lan. üç, iki, bir.
Hadi lan. Oğlum geberiyoruz ya. Yürü. Dur şuradan sağa gideyim hemen. Oh tamam. İyi kurtulduk. Kurtulduk hocam, kurtulduk. Şimdi etrafta kimse olmasa var ya süper olur. Şimdi bu yeşil taşların çok olduğu yere gitmem lazım hocam. Yani şu taşın etrafını ev kurmak pek mantıksız, pek mantıklı değil. Yani bir taş için. Şöyle üç dört tane, beş altı tane bir arada olsa süper olur vallahi. Şu kayaların arasında olabilir mi ki acaba ya? Dur bakalım. Böyle yoldan biraz uzaklaşayım bence. Aha, biri buraya ev kurmuş bile. Buraya ev kurduğuna göre demek ki burada yeşil var. Şurada var bir tane hocam. Burada var. O kadar, oo, tamam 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 tamam. Burada doluymuş hocam. Doluymuş. Ben gebereceğim lan, dur. Şimdi hocam evi o zaman var ya biz şu köşeye koyalım. Ondan biraz uzak. Tamam. Ee, şuraya koyayım. Tamam. İstersen buraya koyayım. Şu malzemeleri alayım ben geri hocam. İstersen şu benzini de alayım da çalacak olan varsa çalamasın. Ee, hocam gel. Şuraya istersen başlayayım. Lan fazla ingin mi yaptık? Hocam aa yirmi değil kırkı değil mi? Neyse sorun yok hocam, sorun yok. Hocam tamamdır. Ee, ha şey unutmayalım ya, en önemli işimizi totem. Hı, tamamdır. Hocam buraya da set home iki. Güzel. İstersen var ya arasına bir kapı da yapabilirim. Araba burada dururken ben bir iki taş mı kırsam ya? Hah. Hocam şu iki taşı ben bir kırayım. Aa dur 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 şey değil mi bunlar? Doğru, unuttum vallahi unuttum. Hmm, bu iki taşı zor mu kırarız bilmem. Hocam beş dakika diyor güneş çarpmasına. Lan dur. Dur hocam dur. Şuraya spawn'ımı koyayım da ölürsem geri buradan kalkayım. O zaman hiç beklemeye gerek yok o zaman. Hocam ölesiye kadar vur bence. Nasıl olursa geri buradan e, dirileceğiz. Tamam dokuz. Hemen şunu da kır hocam. Ha.
İkisini kırdık bile. Şimdi hocam şurada biz geberelim. Heh, tamam, burada geberdik. O kayıtlarımızı alırız. Hı. Tamamdır bu iş ya. on dokuz oldu, güzel. Ha, chem jacket. Chem pants. Hocam on altı ile on. yirmi altı tane lazım. Ben ee, biraz daha kırayım hocam. yirmi dokuz oldu. Tamam hocam, ben o zaman var ya eve gideyim, o taşları eriteyim. Kendime bir chem suit, chem jacket yapayım. Bunu giydik miydi ee, daha kolay kırarız. Abi ben eve doğru gideyim bence. Şimdi şu karşıdan geldik. Aslında biraz daha beton malzeme olsaydı yanımda hemen direkt şeyde vurabilirdim ya. Hocam taş, taş da yok. Neyse eve gideyim ben, evet. Yok hocam şuradan gelmiştim. Şu evin önünden mi geçeyim hocam? Birileri var mı yok mu diye etrafı bir kollayayım. Hocam biri var orada. Ya biri var, doğru. O gelmeden ben hemen içeriye girebilsem süper olur. Kapat lan. Ha, kapat. Hocam bu ne? Allah Allah. Ne arıyor lan bu burada? Ha, her neyse arkadaşlar. Şu ateşi ben bir açayım ya. Bir ikinci fırın yapsam mı yanına ya? Bence bir ikinci fırın da yapabilirim. Hı. Şöyle yanına çizeyim hocam fırını. Tamam mı? Ee, buna da bir benzin yapayım. Tamam abi, şimdi o hocam çıkacağım şimdi, kafana bir tane sıkacağım ama ha. He lan dur, yukarıdan ben niye çıkmıyorum ki ne? Ben şu yukarı niye çıkmıyorum ki hocam? Ah. Buradan değil. Nerede lan o? Gözükmüyor hocam. Şunu biraz daha yüksek yapayım mı ya? O şeyler eresiye kadar ben şunu bir şey yapayım hocam. Yükselteyim. Lan. Şimdi hocam şu üstü bir silelim biz. Tamam.
Bu sefer de istersen merdiveni bu tarafa vurayım. Şöyle. Hah.
I need to eat.
Oo. Bak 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 nasıl yapmışlar. Ha. Ee, dur hocam bir tane daha yükselteyim bak. Güzel bir fikrim var. Hocam düş. Aa, bizim spawnımız da öbür tarafta. İstersen buradan birkaç taş daha kırabilirim. Tamam, bu ikinci, şu üçüncü de yapabilsek hocam yaparız yaparız. Üçüncü de yaparız. Evelallah üçüncü de yaparız. Tamam hocam, yaptık. otuz tane yeşil taş daha topladık hocam. Aa, dur hocam. Ee, home birimize gidelim. Ha, e, demin ki düşürdüğüm. Dur hocam. Şunu fırına atayım ben gelmişken. Ha, o da neredeyse bitiyormuş. Bu bitmiş bile. Tamam. O da bitirsin. Ben şu kayıtlarımı alayım. Hı. Hocam ben ne diyordum? Güzel bir fikrim var diyordum değil mi? Evet. Ben onu bir yapayım. Şimdi hocam şu tahtalardan etrafına vurmamız lazım. Ee, yok, ufaklardan vurmamız lazım. Pardon. Hah, şöyle. Şimdi hocam hmm, şunun da ufağını şöyle, ha tamam. Tamamdır bu iş. Ee, şurayı da kapatalım. Neredeyse düşeriz. Ee, hocam burayı kapatıyoruz. Aa, şey kalmamış, taş kalmamış. Ben biraz taş getireyim. Çünkü taş daha lazım olacak. Şu etraflarında öreceğiz daha. Ya ne düşüp duruyor bu da ya. Ana. Hı. Şimdi şu ufaklardan yapıyorduk değil mi? Evet. Ee, buraya bir de kapı yapmamız lazım.
Hı hı. Abi güzel oldu bak, tamam. Şimdi var ya. Hmm, şöyle pencereli mi yapalım hocam? Ee, etrafı kollar daha karşıda birini görüyorum. Karşıda biri var. Ee, pencereli mi yapalım? <clears throat> Veya yok ya. Düz duvar da olmaz. Ha dur. Düzlerin ufaklarını yapalım. Dur tamam. Neden ufak yapıyorsun diye sorarsan şimdi göstereceğim hocam. Hop ne oluyor lan? Dur, şurayı bir göreyim. Hocam burada ne var böyle ya? Ha dur. Merdiven var orada. Şey var. Şimdi hocam niye böyle yaptın diye sorarsan göstereyim. Şimdi bak gördün mü? Ortalarını silebiliyorsun. Aynen böyle. Şimdi bu köşeden bakıp adamın kafasını sıkacaksın. Olmadı buraya gideceksin. Şimdi hocam bir de bunun üzerine güzel bir çatı yapalım. Bunlar ya hocam bunu nasıl yapıyor? Deneyeyim mi ya? Bir deneyeyim hocam. Nasıl yaptı? Ha tamam. Şöyle o zaman örtelim değil mi? Şimdi hocam köşe olmuyor mu? Herhalde olmuyor. Aa yok ya, bu çok çirkin oldu böyle. Böyle çatı mı olur? Hı. O zaman şu köşeler. Ha, hocam o köşeler nasıl yapılıyor? Ha dur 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 dur. Şunlar mı yoksa? Ee, hocam şu köşeye benziyor. Doğru mu? Yok. Şu var. Yok. Bu yok. Bu ne? Ha tamam hocam tamam. Bu köşe işte. Bu köşe. Bu köşe hocam. Ha tamam. Anlaşıldı bu iş. Bu da köşe. Bu da şuralarda geri e, şundan yapmamız lazım o zaman. Tamamdır bu iş hocam. Tamam. Hocam orayı da şöyle mi yapıyoruz? Yok. Bunun büyüğü var ya. Şöyle yapıyoruz herhalde. Tamamdır bu iş. Vay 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 vay. Şunu dışarıdan görmek istiyorum hocam. Buradan bir ineyim. Düşmeden.
Diyor. Şimdi hocam nerede bizim vay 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 vay. Ulan yettiniz artık ya ana. Ha. Vay hocam hakikaten güzel olmuş ya. Hmm, şu altındaki tahtalar var ya. Onlar olmasa daha bir süper olacak. Görüntüyü bozuyor hocam. Ha, şunları bir aç. Bir de buraya koymuştum hocam bir tane. Aa, onlar da koymuş bak. Dur şunlara bir geri mesaj yazayım ben ya. Ha dur. Bir tane buraya koyayım hocam. Bir tane de buraya. Hı. Aleykümselam. Mesajınız alınmıştır. Ekibi kurma zamanı. Evet. Evet arkadaşlar. E, bu videoyu ben burada bitireyim. İnşallah bir dahaki bölümde e, ekibimizden çıkarız. R N T R ve Xbus. Başka katılmak isteyen varsa tabii ki her zaman e, için katılabilir. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz thumbs down. Eleştirileriniz veya önerileriniz varsa aşağı yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.